Dostlar selamlar. Karşınıza Lady Noelle. Lady Noelle bu iki ay içerisinde gelen üçüncü füzyonumuz. iki ayda üç füzyon yaptırıyorlar bize. Aşırı zorluyorlar ee, ve Lady Noelle da fena bir karakter değil. Gelin bakalım ilk önce yeteneklerine bakalım. Lady Noelle'nin daha öncesinde söylemem gereken olaylar var. İlki Sir Nicholas'la bir bağlantıları var, haberiniz olsun. İkincisi bir Void karakter, yani bir Void füzyon. Bu çok nadir geliyor galiba. Yıl, yılda bir, belki bir yılda bir bile gelmiyor. Void'ler genellikle diğer karakterlere göre bir tık daha üstte olabiliyorlar. Onun yanı sıra bir support karakteri, bir efsanevi, henüz daha bir mitik füzyon her ay gelen veya her iki ayda bir gelecek olan mitik füzyon henüz daha oyuna eklenmedi. Hala efsanevileri yapmaya devam ediyoruz ve kutsal düzen karakteri Türkçeleştirmedim. Sizlere ben elimden geldiğince anlatacağım. Merak etmeyin. Onun yanı sıra karakter dediğim gibi Sir Nicholas'la beraber iş yapabiliyor ama Sir Nicholas'sız da gerçekten çok kuvvetli olabiliyor. Gelin hep beraber Lady Noelle'ye bakalım. Lady Noelle'nin arenada yüzde otuz hız bonusu var. Öncelikle bundan bahsetmek istiyorum. Yani karakter arena üzerinde kuvvetli olabilecek bir karakter ama genel anlamda da kullanışlı olacağı benziyor. Öncelikle A üçünden başlayalım çünkü A üçü önemli. Tüm müttefikleri diriltiyor ve bunu üç turda bir yapıyor. üç turda bir yapması demek gerçekten çok değerli. Çünkü örneklendirmek gerekirse tüm müttefikleri uyandıran karakterleri örneklendirmek gerekirse Düşes Lilitu, bu çok kuvvetli bir karakter zaten siz de biliyorsunuzdur illa ki. A üçünde tüm ölü müttefikleri canlandırma yüzde yetmiş E P ile ama dönüş metre, yani dönüş metresiz canlandırıyor ve dört turda bir. Bunları şu şekilde bakabiliriz hep beraber. Yani oyuna eklenen yeni karakterlerin önceki karakterlere göre olan kuvvetini bu şekilde anlayabiliyoruz. Canlanmalardan alan canlandırmaları merak ediyoruz özellikle. Bakın beş tur üzerine bir de hadi doğduktan sonra ekstradan tur alıyor dört tur ve bu karakter otuz E P artı yirmi dönüş metreyle dolduruyor. Yani yargıcın da çok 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 üzerinde. Alan dirilten karakterlerimizden bir diğeri ise Ukko. Ukko dört tur ve yanında yine bir dönüş metresi diriltiyor. Onun yanında Python elliye elli. Aynı. Aynı. elliye elli. Bu karakter de elliye elli ve bu da dört tur. dört turn, dört tur. Bunların yanında alan dirilten Kaya'ydı var galiba. Bakın Kaya da. Tur. Yani genel olarak dirilten tüm karakterler dört tur. Bakın tek hedef bile olsa dört tur. Galiba tek hedef bile üç tura inen e, Ankara mı üç tur? Evet. Bir Ankara var üç tura inen. O da zaman içerisinde hani yeni gelen bir karakter olduğu için muhtemelen üç tura inen bir karakter. Görüyorsunuz ki artık yetenekler zamanla üç tura iniyor. Ve diriltmek üzerine bir de dönüş metreli diriltmekle kalmayıp bir de karşıya freeze verebiliyor karakter. Hem bir support karakter ama şu şekilde koruyucu bir support karakter. Onun yanı sıra da bir manipülatif de bir karakter. Yani karşıya kitle kontrolü de uygulayabiliyor. Gelin bakalım uyguladığı kitle kontrolüne bakalım.
Uyguladığı kitle kontrolü yüzde yüz ihtimalle karşıdaki tüm düşmanlara bir adet dondurma veriyor. Onun yanına eğer diriltecek bir müttefik olmasa bile karşıyı donduruyor. Yani bu yetenek diriltilerek de kullanılabiliyor, diriltilmeden de kullanılabiliyor. Yani her halükarda karşıyı bir tur siz dondurabiliyorsunuz. İsterseniz birilerini diriltin, isterseniz birilerini diriltmeyin. Eğer Sir Nicholas varsa da bu etkiye karşı resistlenemiyor ve bloklanamıyor. Ee, bu da aşırı kuvvetli. Yani bloklanamaması gerçekten kuvvetli. O, onun yanı sıra gelin şimdi pasifine geçelim. Bunlar bağlantılı. Freeze'in altındaki düşmanlar yüzde on hız kaybediyor. Yani genel olarak düşmanların hızlarını ortalama üç yüz olarak varsayarsak üç yüzün yüzde onu otuz hız kaybettiriyor. Ee, Freeze o kadar iyi bir kitle kontrolü olmamasına rağmen yine de hard bir kitle kontrolü, yani sağlam, sert bir kitle kontrolü ve karşının bekleme sürelerini saydırtmıyor, tur aldırtmıyor derken baya baya kuvvetli. Tabii ki de dondurmaya daha az vuruyorsunuz. Haberiniz olsun. E, dondurmanın öyle bir sıkıntısı var. Yani sersemletme ile, ile aynı çalışıyor. Lakin dondurma etkisindekiler etrafında buz kapladıkları için daha az hasar alıyorlar. Onun yanı sıra bir koyun etkisi müttefikten kaldırıldığı zaman onun dönüşme süresini yüzde elli arttırıyor. İki tane Noelle çalışmıyor. Şimdi gelin bakalım koyun etkisi kaldırıldığı zaman da ne, yani koyun ne demek istiyor? Galiba bu karakter bir Armans Counter'ı. Evet. Galiba bu karakter bir Armans Counter. Bu arada videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Bir müttefiki hedefle diyor. Hedeflediğiniz müttefik eğer koyun debuff'ındaysa onu kaldırıyor. Eğer koyun debuff'ında değilse onun üzerindeki tüm debuff'ları kaldırıyor. Yani tamamen bir cleanser ama tek hedefli. Ya bu birazcık kötü. Ama oyunu kaldırabiliyor olması, galiba oyunda daha öncesinde böyle bir şey yok. Bu ilk oyun kaldıran karakter. Yanlış hatırlamıyorsam baya baya kuvvetli. Eğer karakter bir coin altında değilse bir de ekstradan e, yani e, şimdi coin altındaysa coin'u kaldırıyorsunuz. Üzerine yüzde ellide dönüş metre veriyorsunuz adama, bakın altta yazıyor. Onun yanı sıra eğer coin'in altında değilse bir de onu yüzde elli iyileştiriyorsunuz ve bu karakterin canının yüzde ellisi kadar iyileştiriyorsunuz. Bunun yanı sıra eğer iyileştirme adamın canının yüzde yüzün üzerine çıkarsa çıkan her canın yüzde ellisi kadarını da etrafa yayarak da heal'leyebiliyorsunuz. Yani bir alan healer. Yani tek hedefli bir cleanser veya tek hedefli bir temizleyici. Onun yanı sıra koyun kaldırabiliyor. Onun yanı sıra heal'liyor, yani can basıyor. Onun yanı sıra arta kalan canları etrafa basıyor. Birazcık az basacağına eminiz bunu. Onun yanı sıra tüm müttefiklere iki turluğuna da bir adet hız arttırma veriyor. Ve üç turda bir yapabiliyor bu yeteneği de. Yani karşıyı dondurabilen, kendinize e, hız basabilen, karşıya e, dondurma etkisindeyken hız azaltma veren, müttefikleri de doğuran, onun yanı sıra koyun kaldırabilen, onun yanı sıra ise bir de Sir Nicholas'la beraber kullanıldığı zaman ve Sir Nicholas'ın üzerine kullanıldığı zaman Sir Nicholas'ın Godwill yeteneği kullanılıyor. O da galiba ikinci yeteneğiydi. Gelin bir bakalım. Sir Nicholas bende yok. O yüzden buradan bakacağız. Sir Nicholas'ın Godwill yeteneği yok. İyi niyet galiba bu. Godwill koruması bu. Direkt A üç atıyor Sir Nicholas ve öldürülemezlik artı sürekli iyileştirme basmış oluyorlar. Onun yanı sıra A birine bakalım. A biri bir düşmana saldırıyor ve o düşmanın yüzde yüz ihtimalle blok buff koyuyor. Fena değil. Ve eğer adamın üzerinde bir dondurma efekti varsa onun dönüşme süresini yüzde yirmi azaltıyor. Sir Nicholas aynı takımdayken e, bu etkiye karşı direnilemiyor. En başa gelelim, toplayalım. Bu karakterin Sir Nicholas'a ihtiyacı yok. Bu karakterle Sir Nicholas'la beraber kullandığınız zaman takımınıza zarar vermiş olacaksınız. Eğer Sir Nicholas bir buff almazsa. Yani Sir Nicholas da aynı bu şekilde e, takımında Noelle varsa bunları yapar, takımında Noelle varsa şunları yapara dönüşmediği sürece bu karakterin Sir Nicholas'a ihtiyacı yok. Sir Nicholas'ın zaten bu karaktere ihtiyacı olmuyor. Çünkü Sir Nicholas'ın e, yetenek kitinde Noelle'yi isteyen bir yetenek yok. O yüzden Sir Nicholas'ın haricinde tuttuğum zaman bu karakter üç turda bir tüm müttefikleri diriltmesiyle beraber oyundaki en güçlü diriltici bu. Yani daha iyisi yok. üç turda bir diriltme ve tüm müttefikleri diriltme. Ee, sadece A üç olsa bile karakter çok kuvvetli. Oyunun en başında, oyunun en başında dediğime de insanlar takılıyor. Yani oyun başında ben bunu nasıl yapacağım diye soruyorlar. Haklılar. Füzyonu yapabilecek en ufak bir seviyeye geldiğiniz zaman bile ben bahsedeyim o zaman. Hani konumuz füzyon olduğu için füzyon yapabilecek bir hesaptan bahsediyoruz burada. Füzyon yapabilecek en düşük hesapta aşırı kuvvetli. Ortanca hesaplarda daha Lydia'ya giden yolda belki Lydia'yı almış hesaplarda çok kuvvetli. Oyunun end game'inde bile, oyunun en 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 sonunda bile bir yeri olabilecek bir karakter. Çünkü üç turda bir diriltmek tüm müttefikleri aşırı kuvvetli. Bunun yanı sıra arena özelinden bahsedersek arena battle'larında olan hızlandırması çok kuvvetli. Onun yanı, yanı sıra karakter hem karşıyı dondurup hem sizi de hızlandırabiliyor. Onun yanı sıra oyun debuff'ını da kaldırabiliyor. Yani bu tamamen bir Armaz counter'ı sayılmaz ama örneğin benim Gizmak'ımın şöyle bir problemi var. Ben Gizmak'la oyuna başladığım zaman koyun olabiliyorum aniden ve eğer Gizmak koyun olursa kaybediyorum. Ee, çaresiz birazcık. Ee, o yüzden koyunlara girmemeye özen gösteriyorum ve bu beni oyunun en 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 end game'inde En ilerlerinde yani plat push'larda her pazartesi çok zorluyor. Çünkü herkeste altı yıldız ruh var ve herkeste bir koyun var. Koyun e, kutsaması var. Ve bu kutsamaya karşı da gelebilecek bir şeyim maalesef ki elimde yok. Sheep'i kaldırabiliyor olmak en azından beni birazcık oyuna döndürebilir. Noelle. Ve bunun yanı sıra da karakter bir void olduğu için her halükarda karşıya freeze atabilir. Tabii ki de taş delilerin üzerine geçemiyor, edemiyor. Orası çok ayrı konu. Ama tüm müttefikleri üç turda bir doğurabiliyor olması, karşıyı dondurabiliyor olması, onun yanı sıra takım arkadaşlarını hız basabiliyor olması, onun yanı sıra can basabiliyor olması, cleanse atabiliyor olması, A bir'in de block buff ne kadar işe yarar ve tek hedefe ne kadar işe yarar onu bilmiyorum. A biri çok zayıf. A biri haricindeki pasifi, A iki, A üçü ve aurası çok güçlü. Ama A biri çok zayıf. Yani A bir ile block buff verebilen karakter ne kadar değerli olabilir oyunda bilmiyorum. Bir bakmak istiyorum A bir'inde benim elimde kimler var yani block buff atan. Yani block buff atmak oyunda aşırı aşırı önemli bir yere sahip değil. Örneğin Ugo var ve Ugo bunu baya baya iyi bir şekilde yapabiliyor. Ve Ugo'nun haricinde bunu yapan karakterler o kadar da işlevli değiller. Block buff atan karakterler. Ama A bir'de block buff atmak fena olmayabilir. Fena olmayabilir. Düşününce yani hiçbir karakter burada sanıyorum ki A bir'de block buff atmıyor. Tamam. İlk defa da A bir'de block buff atan bir karaktere rastlıyoruz. Sanıyorum ki bunların hiçbiri A bir... Ha bakın A varmış. yüzde yetmiş beş. İyi bir şey olduğunu ben zannetmiyorum, söyleyeyim. A bir'inin kuvvetsiz. A bir'inin on üzerinden iki, on üzerinden üç o civarlarda oldu. Yani en azından sadece bir düşmana vur değil. <laughs> En azından yani şuraya şöyle dönüp baktığımız zaman e, Harvester'da bile anladınız mı? Korku morku verebilme var. Belki on üzerinden iki bile olabilir. Yani sömürmeden daha iyi. on üzerinden iki, on üzerinden üçlük bir olayı var. Ha, freeze varsa karşının dönüşme süresini azaltıyor ama yüzde yirmi ve karşıda freeze olma ihtimali sadece sen verebiliyorsun freeze'i. Freeze'de ekiple kullanman lazım falan. Hani bu yetenek birazcık kötü. Ama A üçü on üzerinden on. Daha iyisi yok. Şu anda oyunda hali hazırda en iyi diriltici galiba. Bir bakmam lazım onun için. Bunu bana hatırlatın. Veya siz yorumlara yazın. Şu turda bir dirilten kim var bilmiyorum. Bakın oyunda mitik bir karakter var. Galadriel. O bile dört turda bir yapıyor. Kim üç turda bir diriltiyor alan bilmiyorum. Oyunda daha iyisi yok. A üçü beni çok hype'lıyor. A ikisi koyunu kaldırabiliyor olması güzel. Ama genel anlamda aşırı aşırı da kuvvetli bir yetenek değil. Tabii ki de ilk koyun kaldıran yetenek galiba bu da. Karakterin iki tane yapabildiği ilkler var. Birisi koyun kaldırabiliyor olması, bir diğeri ise üç turda bir tüm müttefikleri diriltiyor olması. Üzerine bir de diriltmekle kalmayıp ortalamanın üzerinde bir diriltme atıp diriltmekle kalmayıp karşıyı kitle kontrolüne sokuyor. O yüzden Karakteri yapmamayı aklınızın ucundan bile geçirmeyin. Sizlere tavsiyem bu olur. Herhangi bir hesapta çok kuvvetli olacağını düşünüyorum. Tabii ki de oyunun en kuvvetli karakteri mi? Hayır değil. Ama çok kuvvetli bir karakter mi? Aşikar. üç turda bir dirilten oyunda hiçbir karakter yok. Oyunun çoğu yerinde sizi götürebilir. Arenada, değişimli arenada sizleri götürebilir. Normal arenada bazı takımlara karşı kullanabilirsiniz. Bence bu karakter on üzerinden yediyi, on üzerinden sekizi, şu anki oyun özelinde on üzerinden yedi, on üzerinden sekiz mitiklerin olabildiği, yani adamın toplam e, altı tane yeteneği ve iki tane pasifinin olabildiği bir oyun düzeninde Galadriel gibi, Krixia gibi, e, Lazarus gibi bir oyuna sahipken on üzerinden yedi, on üzerinden sekiz bir karakterin alması demek ve bu karakterin bir füzyon olması demek, karakterin yüzde yüz yapılması gerektiği anlamına geliyor. Biliyorum kaynağınız çok az şu anda çünkü arda arda üç tane füzyon geldi. Bu üçüncüsü. Üçüncü füzyona kaynağınız kalmamış olabilir ama ayın bu zamanlarında oyun birazcık resetleniyor. Kıyamet Kulesi resetleniyor. Bir sürü ödüller veriyor. Yılbaşında ödüller verilecek. Lanetli şehir yenilendi. Onun yanı sıra yoldan da ödüller geliyor. Bu sıralarda çok fazla etkinlik var ve bu etkinlikleri yaparak çok da fazla kaynak alabilirsiniz. Sizlere tavsiyem bu karakteri bir şekilde yapmanız, haberiniz olsun. Kendinize çok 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 iyi bakın. Yorumlarda sizler de fikirlerinizi belirtin lütfen. Ben yani bu karakterin bu yeteneğinin daha üstüne gelebilecek bir diriltme olduğunu zannetmiyorum. Marichka var. Marichka'nın iki koşullu. O yüzden Marichka'yı saymıyorum. O e, sıfır cooldown'u var. O çok farklı bir karakter. Ama bu da bunun diriltmesi çok daha farklı bir yerde. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Bay bay.